Önce döktüm bu pestilimizi. Şimdi biraz daha döktüm. Bunu da tepsiye yapacağım. Süzgecin tersiyle çok daha güzel oluyor yapması. <laughs> Evet, şimdi şöyle kenara kaldırayım. Dökmeden tabii. <laughs> Şimdi tepsiye. Böyle ıslattığım tepsiye koyacağım biraz da. Kalanlarını da tepside yapacağım. Bir tepsi daha olur kesin. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Bir tepsi daha yapalım. Bunu kaldırayım. Hemen güneşe. Diğerini yapıyoruz. Tabii tepsileri ıslatıyoruz önceden. Çok şükür bitti. Bu son erik pestilimiz. Evet. <laughs> Bir tane de bundan oldu. Maşallah. Çok bereketli oldu bugün. Evet. Ortası. Kenarlara gelmiş biraz. Ortayı süzgeç yardımıyla düzeltelim. Şu süzgeç hayat kurtarıyor arkadaşlar. O kadar güzel yapıyor ki. Evet. Şimdi bunu da dışarı çıkaracağım. Bunu da dışarı çıkaracağım güneşe. Hava güneşli. Ve gördüğünüz gibi <laughs> çok güzel oldu. Evet. Hemen donmaya başladı bile. Görüyorsunuz.
Şunu dışarıya götürüyorum. Sonra diğerini götüreceğim. Şimdi de bunu, evet, direkt artık masanın üstüne koyuyorum, çok zor oluyor kaldırması. Şimdi bunu böyle sağ salim. Evet. Bunu da başardık. Böylece bunu da başardık. Çok şükür. Herkese kolay gelsin.